Soruyu bil, çikolatayı kap. Nursima, soruyu bil, çikolatayı kap. Oruç tuttuğumuz ayın ismi nedir?
Ramazan.
Mehmet Emin, soruyu bil, çikolatayı kap. Bu yıl Ramazan kaç gün sürer?
yirmi dokuz olması.
Kazandın. Fatih, soruyu bil, çikolatayı kap. Bin aydan daha hayırlı gece hangisidir?
Ee, bir aydan daha hayırlı gece. Kadir Gecesi mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Reyhan, soruyu bil, çikolatayı kap. Oruç tutmadan önce gece yenilen yemeğe ne ad verilir?
Sahur.
Bildin.
Teşekkürler.
Hamza, soruyu bil, çikolatayı kap. Hangi ezanda orucumuzu açarız?
Ee, akşam.
Doğru. Ömer, soruyu bil, çikolatayı kap. Sadece Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılınan namaza ne denir?
Teravih.
Doğru. Nisa, soruyu bil, çikolatayı kap. Ramazan bayramından önce ihtiyaç sahiplerine verilen sadakaya ne denir?
Fitre.
Doğru. Ali, soruyu bil, çikolatayı kap.
Tamam.
Ramazan ayında çocukların oruca alıştırılmaları için kısa süreli tuttukları oruca ne denir?
Tekne orucu.
Doğru. Nesrin, soruyu bil, çikolatayı kap. Ramazan ayında bir kişinin Kur'an-ı Kerim okuyup diğerlerini takip etmesine ne denir?
Mukabele mi?
Doğru.
Teşekkürler.
Faruk, soruyu bil, çikolatayı kap. Ramazan ayında camilerde iki minare arasına asılan ışıklı yazıya ne denir?
Hmm, Mahya.
Doğru.
Teşekkürler.
Mehmet Efe, soruyu bil, çikolatayı kap. Ramazan ayında namaz vakitlerini gösteren çizelgeye ne denir?
Hmm, şey, İmsakiye.
Doğru. Sorularımız şimdilik bitmiştir. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.